Merhabalar. Bugün sizlerle altı bin iki yüz kırk beş sayılı Harcırah Kanunu işleyeceğiz. Harcırah Kanunu'nu gözden geçireceğiz. Sınavlara dönük olarak e, irdeleyeceğiz arkadaşlar. Yine anlatım biçimi olarak e, kanun bütünüyle işleyeceğiz. Ancak soru olabilecek yerleri özellikle vurgulayacağız. İsmim Bülent Koçaş, gelir uzmanıyım. Harcırah nedir? Baştan bunu bir tarif etmek gerekiyor. Asli görevli o bulundukları yerden başka yerlerde geçici olarak görevlendirilen veya başka yerlerde bulunan görevlere naklen atanan memur ve hizmetlilere görevlendirildikleri yerlerde veya yeni görev yerlerine taşınmalarından dolayı yapacakları ek masraflara karşılık yapılan ödemelere biz harcırah diyoruz. Harcırah Kanunu'nun bir kapsamı var tabii ki. Merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleri, genel bütçeli idareler, özel bütçeli idareler. Bu kanunun ek ikinci maddesi kapsamında da düzenleyici ve denetleyici yani kurullar da bu kanun kapsamında harcırah ödeniyor. Yine e, belediye ve il özel idareleri ve bunlara bağlı veya bunların e, kurdukları ve üye oldukları birlik ve e, idareleri de yine bu kanun kapsamında köy bütçeleri hariç. Sabit ve döner, döner sermayeli kuruluşlar, özel kanunlarla kurulmuş banka ve teşekküller. Bunlar da e, Türkiye İhracat Bank, e, İhracat Kredi Bankası dediğimiz Türk, Türk Exim Bank e, ve e, kamu iktisadi teşekkülleri, iktisadi devlet teşekkülleri ve kamu iktisadi teşekkülleri e, yine e, bu kanun e, kapsamında. Peki bu kanun kapsamında olmayanlar hangileri? E, Türkiye Vakıflar Bankası Türk Anonim Ortaklığı, Denizcilik Bankası Türk Anonim Ortaklığı, Türk Hava Yolları Anonim Ortaklığı, Köyler, Merkez Bankası, Ziraat Bankası, Halk Bankası, Türkiye Kalkınma Bankası ve İller Bankası, TÜBİTAK, e, Rekabet Kurumu, Sermaye Piyasası Kurulu, Basın ve İlan Kurumu, İl Özel İdareleri ve belediyelerin yarıdan fazlasına sahip olduğu iktisadi teşebbüsler e, kanun kapsamında değil. Yine Cumhurbaşkanlığı memleket, için, memleket içinde ve dışındaki seyahatleri nedeniyle tüm masraflar bu kanun hükümlerine tabi olmaksızın ödenmektedir. Ee, buraya kadar bahsettikten sonra isterseniz bir hatırlayalım. Genel yönetim kapsamındaki kamu idareleri, genel çatı, bunun altında merkezi yönetim kapsamındaki kamu idarelerimiz var. Ee, sosyal güvenlik kurumlarımız var ve mahalli idarelerimiz var demiştik. Ee, burada e, bizim e, merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleri bir sayılı cetvel, genel bütçe kapsamındaki idareler, iki sayılı cetvel, özel bütçeli idareleri, üç sayılı cetvel düzenleyici denetleyici kurulları e, ifade ediyordu. E, <clears throat> bu kanuna göre memur kim?
Hizmetli kim? Memur, personel kanunlarına göre aylık alan kimseler. altı yüz elli yedi sayılı devlet memurları kapsamında alanlar, dokuz yüz yirmi altı sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu, iki bin sekiz yüz iki sayılı Hakimler Savcılar Kanunu ya da iki bin dokuz yüz on dört sayılı Yükseköğrenim Personel Kanunu'na göre aylık alan kimseler memur sayılı. Hizmetli <clears throat> personel kanunlarına göre yardımcı hizmetler sınıfına dahil personel. Bunlar kurumlarda yalnız ödenek mukabil çalışanlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri, belediye başkanları, İl Genel Meclisi üyeleri gibi. Kurumlarda çalıştıran tarım ve orman işçilerini ifade ediyor. Yine iş kanunlarına göre işçi sayılan kimseleri ifade etmektedir. Harcırah Kanunu'na göre aile fertleri tanımlanmış. Ee, burada memur ve hizmetliler, e, memur ve hizmetlilerin e, harcırah verilmesi gereken olay sıra, sırasında altını çiziyoruz. Evlilik bağıyla bağlı olduğu eşi. Memur ve hizmetlinin usul ve furu dediğimiz usul üst soyu, anne, baba, büyük anne, büyük babası. Furu alt soyu ço- çocuklar, torunlar, torun çocukları, torunun torunları ve ayrıca bunun haricinde erkek ve kız kardeşlerini saymış. Arkadaşlar bu önemli. Aile fertlerinde neleri saydığı önemli. Erkek ve kız kardeşlerini buradan atlamıyoruz. E, ve bakmakla yükümlü olduğu e, yine ifadesi yer alıyor. E, kan bağı olmayanlara e, harcırah ödenmiyor. İşte üvey evlata ve kayınvalideye, kayınbaba gibi kan bağı olmayanlara harcırah ödenmiyor. Sınavlarda bu gelir arkadaşlar. Kimlere harcırah verilir bu kanuna göre? Kanun kapsamına giren kurumlarda çalışan memur ve hizmetleriyle aile fertlerine ve aynı kurumda fahri olarak çalışanlara da harcırah verilir. Memur ve hizmetli olmamakla beraber kurumlarda geçici bir vazifeyle görevlendirilenlere de yine harcırah verilmekte. Kadrosuzluk dolayısıyla açıkta kalan memurlara ve bunların aile fertlerine yine harcırah verilmekte. Altını çiziyoruz. Hizmetlilerden cezaen olmamak üzere, cezaen olursa olmuyor. Cezaen olmamak üzere vazifelerine son verilenlere ve bunların aile fertlerine. Yine memur ve hizmetlinin vefatında aile fertlerine, çocuklarına e, refakat ettirecek memur hizmetleri. Yine hükümlü, tutuklu ve gözetim altında bulunduranların sevkinde ya da refakat, refakatle görevlendirilen erbaş ve erlere, yine milli ve resmi spor temasları dolayısıyla seyahat edecek sporcu ve idarecilere, burada aileleri yok, dikkat ediyoruz, sporcu ve idareciler, birlik halinde yabancı memlekete gönderilecek Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarına ve bunların Türkiye'de bırakacakları aile fertlerine, aile ile birlikte oturulması yasak edilen bölgelerdeki askeri şahısların aile fertlerine, yine bu kanunda belirtilen özel hallerde askeri öğrenciler ile erbaş ve erlere verilmektedir.
E, harcırah kanunu unsurları sınavda sorulur. E, altı bin iki yüz kırk beşe göre ödenmesi gereken yol masrafı, gündelik, aile masrafı ve yer değiştirme masraflarından birini, birkaçını veya tamamını ifade eder e, diyor. Burada arkadaşlar yol, gündelik, aile, yer değiştirme dışında bir unsur var mı? Yok. Yani e, kalacak yer, konaklama bedeli gibi bir ifade var mı? Yok. Harcırah unsurları içerisinde. Duruma göre geçici görev, sürekli görev e, durumuna göre bunlardan birini, birkaçını almayı ifade etmektedir. Harcırahın esasında, hesabında esas tutulacak yol, harcırah bu kanun aksine hüküm bulunmadıkça gidip gelmeye uygun ve kullanılması muhtaç olan, muhtaç olan yol ve taşıtlar üzerinden verilir. Bunu da şöyle ifade edebiliriz. Örneğin bir buradan Erzurum'a gidiş güzergahında e, kullanılan yol, muhtaç olan, herkesin kullandığı yol neyse o yoldan dolayı verilir. E, ve taşıt neyse o verilir. Otobüs, uçak, tren hangisi varsa o onun üzerinden verilmektedir. Harcırah hesabında esas tutulacak aylıklar, harcırah verilmesinde memurun fiilen almakta olduğu aylık derecesi esas alınır. Altını çiziyorum. Fiilen almakta olduğu aylık derecesi esas alınır. Terfi suretiyle atananların harcırahı terfi ettikleri aylık derecesi üzerinden ödenir. Memur ve hizmetli olmayan harcırahları bu bir sınavlarda bazen sorulabiliyor. Memur ve hizmetli olmadıkları halde bu kanuna tabi kurumlarda kurumlarda geçici bir görev ile görevlendirilenlere verilecek yol masrafı ve gündelik, bunların bilgi seviyeleri ve faaliyet sahaları ile mahalli şartları dikkate alınarak dördüncü dereceye kadar olan memurlardan, neymiş? Dördüncü dereceye kadar olan memurlardan herhangi birine verilen yol masrafı ve gündeliğe kıyasen ilgili kurumlarca takdir olunuyor arkadaşlar. Ancak ilgili bakanlığın teklifi ve Hazine ve Maliye Bakanı'nın olumlu görüşü üzerine bu kimselerden icap edenlere dördüncü dereceden daha yüksek memurlara ödenebilecek yol masrafı ve gündelik de verilebiliyor arkadaşlar. Yani dördüncü derece bunlar için ilk belirleme bedeli ama bunun dışında ilgili bakanlık teklif eder, Maliye Bakanlığı kabul ederse daha yüksek dördün üstündeki bir dereceden e, yol masrafı ve gündelik verilebiliyor. Sözleşmeli çalıştırılıp da sözleşmelerinde verilecek harcırah belirtilmiş olan kimseler hakkında bu madde hükmü uygulanmaz. Yani sözleşmesinin harcırahı belliyse o onu uyguluyor. E, daimi vazife harcırahının e, mebdi yani başlangıcı naklen veya tahvilen başka bir göreve görevlendirilenlere bu tayinleri sırasında mez-, mezunen başka bir mahalde bulunsalar dahi eski memuriyet mahallinden Muvakkat vazife ile, geçici vazife ile veya vekaleten bir, bir yerde bulundukları esnada asli vazife, vazife mahalli değişenlere eski e, memuriyetleri mahallinden itibaren harcırah verir. Bunun Türkçe meali şöyle arkadaşlar. Örneğimizde çalışan kişi İstanbul'da yaşıyor, Eskişehir'de geçici görevli ve Ankara'ya tayini çıkıyor. Böyle bir durumda kişi Eskişehir'den Ankara'ya değil de İstanbul şey Eskişehir'den İstanbul'a, İstanbul'dan Ankara'ya, yani doğal olarak İstanbul'dan Ankara'ya bir e, harcırah ödemesi yapılacak. Eski görev yerinden e, verilecek. Şimdi gündelikler nasıl belirleniyor? Sınavlarda sorulur arkadaşlar. Yurt içi gündelikler her yıl Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nun H cetveli ile belirleniyor. Yurt dışı gündelikler ise Cumhurbaşkanı kararıyla. Geçici görev yolluğu ise kanun kapsamında yer alan kurumlara ait bir görevin yerine getirilmesi amacıyla geçici olarak yurt içinde ve dışında başka bir yere, memuriyet mahalli dışına gönderilenlere ödenen geçici görevde yol ödeniyor, gündelik ödeniyor, bagaj ve e, hamal ücreti ödeniyor, e, taksi bedeli ödeniyor ve konaklama gibi giderlerden tamamını veya birkaçını ihtiva ediyor. Niye ödeniyormuş? Yol ücreti ödeniyor. O gün için gündelik ödeniyor, kaldığı günler için bagaj ve hamal verilebiliyor, taksi veriliyor ve konaklamadan oluşmaktadır geçici görev yollukları. Ee, sınavlarda bu sorudur. Geçici görev yolluğunun verilebileceği azami süreler nelerdir, nedir diye. Yurt içinde bir yıllık dönem zarfında aynı yerde, aynı iş için, aynı yerde, aynı iş için altını çiziyorum ve aynı şahsa yüz seksen günden fazla e, olmamak üzere, yani yurt içinde yüz seksen günlük bir sınır var. İlk doksan gün için tam veriyoruz. Takip eden doksan gün için ise iki bölü üç oranında ödenmekte yurt içi için. Yurt dışında ise ilk yüz seksen gün tam, mütakip günler için iki bölü üç oranında gündelik ödeniyor. Ee, burada e, dikkat edelim. Yurt içinde bir sınır var yüz seksen gün ama yurt dışında bir sınır yok. Yurt içinde doksan gün tam, doksan gün iki bölü üç ama yurt dışında ilk yüz seksen gün tam mütakip günler için iki bölü üç oranında gündelik ödenmektedir. Sınavlarda sorulur. Yurt içinde konaklama bedeli iki bin yirmi yılı Bütçe Kanunu H cetvelinde ise altı bin iki yüz kırk beş sayılı Harcırah Kanunu otuz üçüncü maddesinin B fıkrasında yatacak yer temini için ödenecek ücretlerin hesabında gündelikleri yüzde elli artırımlı ödeniyor. Yani bir yevmiye bir de yarım yevmiye, yani bir buçuk yevmiye kalacak yer parası ödeniyor. D B, D fıkrasına göre yapılacak ödemelerde ise görevlendirme ilk onu için yüzde elli artırımlı, takip eden seksen günü için yüzde ellisi, mütakip doksan günü için ise e, müstehak oldukları gündeliklerin yüzde kırkı esas alınmaktadır. E, geçici bir görevle memuriyet mahalli dışındaki bir yere gönderilenlerden buralarda ve yolda bu memuriyet mahallinin içinde ve dışında ifadelerine dikkat edeceğiz. Sorularda da içinde mi dışında mı çok önemli, çok fark ediyor. Bu memuriyet mahalli dışında öğle saat on üç ve akşam on dokuz yemeğin zamanlarından birini geçirirse bir bölü üç. İkisini geçirirse iki bölü üç, geceyi de geçirirse tam gündelik veriliyor. Bu sınavda sorudur. Resmi bir görevle memuriyet mahalli içinde altını çiziyoruz. Bir yere gönderilenlere gündelik verilmemekle birlikte mutat taşıt ücreti ödeniyor, değil mi? E, kart veriliyor ya da. Acele ve zorunlu hallerde daire amirinin onayı ile mutat taşıt dışındaki taşıt araçları ücretleri de ödenebilir. Taksiyle gitmek zorunda kaldı. Ödenebilir acil durumsa eğer. Memuriyet mahalli dışına görevlerine ait mesleki ve sıhhi yeterlilik ve imtihan için gönderilenlere gidiş ve dönüş için yol masrafı ve gündelik ile gidiş dönüş için yol masrafı ve gündelik ile gönderildikleri yerde geçen en fazla yedi gün için ne yapılıyor? Gündelik veriliyor arkadaşlar. Bu önemli. Bu da sınavlarda sorulur. Gidiş dönüş için yol masrafı ve gündelik gönderildikleri yerde geçen yedi, en fazla yedi günü için gündelik veriliyor. Yine hava değişimi maksatıyla gönderilenlere sadece gidiş dönüş için yol masrafı ve yolda geçen günler için gündelik ödeniyor. Geçici görevle bulunan yerde hastalanmaları durumunda da ise yine görev yapılmayan günleri de hastalanıyorsa eğer en çok yedi gün için gündelik ödenebiliyor. Hastanede yatırılmak suretiyle tedavi masraflarının kurumlarca ödenmesi halinde ise bu günler için de gündelik ayrıca verilmiyor zaten. E, denetim elemanlarının harcırahı, bu da sınavlarda sorulabilir. Türkiye düzeyinde teftiş, denetim ve inceleme yetkisine haiz bulunanlara birinci derece kadrolu memurlar için tespit olunan gündelik miktarının bir bölü üç katı. Bunlara biraz daha artırımlı ödeniyor. Yine birinci dereceli kadrolu memurlar için tespit edilen gündelik miktarın bir bölü üç katı. Bölge düzeyinde yine teftiş, denetim, inceleme yetkisine haizse bir bölü bir katı. İl düzeyinde ise sıfır virgül dokuz katı. Neyin? Birinci derece kadrolu memurlar için tespit edilen gündelik miktarının bir bölü üç, şey bir onda üç, bir onda bir, sıfır nokta dokuz. Türkiye, bölge, il düzeyinde. E, yurt dışı e, geçici görev yolluğu, yurt dışı gündeliklerine dair karar hükümlerine göre yurt dışına sürekli görevle yurt dışında iken başka ülkelere geçici görevlendirilenlere Türkiye'den ya da veya sürekli görevde bulundukları ülkeden her çıkışlarında seyahat ve ikamet süresinin ilk on günü için Yurt dışı için tespit edilen miktarlar da yine yüzde elli artırılması suretiyle hesaplanıyor. Yurt dışında geçici görevle görevlendirilenlerden seyahat ve ikamet süresinin ilk on günü ile sınırlı olmak kaydıyla fatura ile belgelendirilenlere faturada gönderilen günlük yatak ücreti artırımlı olarak hesaplanan gündeliklerin yüzde kırkı aşması halinde aşan kısmın yüzde yetmişinde ayrıca ödenmektedir. Yurt dışı geçici görevlendirmelerde yabancı para cinsinden harcanan miktarı harcırah için avans almışsa önceden avans T L cinsinden, avansın T L cinsinden tutarı yabancı para cinsinden avans, avans miktarının tahakkuk tarihindeki Merkez Bankası'nca ilan edilen efektif satış kuru e, çarpılması suretiyle bulunuyor. Avans mahsup işlemlerinde ise ilgiliye ödeme tarihindeki e, Merkez Bankası efektif satış kuruyla e, esas alınarak yapılıyor. Harcırah için avans verilmemiş ise peki yurt dışı gündeliklerin Türk lirası cinsinden tutarı yabancı para cinsinden gündelik miktarının beyanname düzenleme tarihindeki e, Merkez Bankası'nca ilan edilen bunda efektif değil döviz satış kuruyla çarpılması suretiyle bulunmaktadır. Sürekli görev yolluğu var mı? Yurt içinde ya da yurt dışında sürekli bir göreve naklen atananlara ödenir. Ne veriliyor? Yol masrafı veriliyor, gündelik veriliyor ve aile masrafı yer değiştirme masraflarından oluşuyor sürekli görev yolluğu. Yol masrafı, gündelik, aile masrafı ve yer değiştirme masraflarından oluşuyor. Aile masrafı içerisinde ne var? Aile fertlerinden her biri için memur veya hizmetlinin kanuna göre müstehak oldukları taşıt ücretleri ve gündeliklerinden oluşuyor. Aile fertlerinin her biri için. Ancak özel taşıt kiralaması suretiyle gidilmesi zorunlu olan yerlerde memur veya hizmetli ile birlikte seyahat eden aile fertleri için ayrıca taşıt ücreti ne yapılmıyor? Ödenmiyor. Yer değiştirmede peki ne var? Memur veya hizmetlinin sürekli görevle başka yerlere atanmalar halinde kendisine ve aile fertleriyle e, ev eşyalarının taşıtırmasına ilişkin giderler veriliyor. E, yer değiştirme masrafları e, sınavda sorulur arkadaşlar. E, memur ve hizmetlinin yurt içinden bahsediyoruz. Bir de yurt dışında ayrı. Yurt içinde kendisi için yurt içi gündeliğinin yirmi katı. Bu kendisi için standart. E, harcıraha müstahak aile fertlerinin her biri için yurt içi gündeliğinin on katı ama bu miktar toplamda kırk katını geçemiyor. Yani aile fertleri beş kişi de olsa e, elli almıyor, kırk alıyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bir de her kilometre ve deniz mili başına yalnız kendisi için yurt içi gündeliğinin yüzde beşi olarak hesaplanıyor. E, bu maddeye göre e, harcırah müstehak memur ve hizmetlerin eski görev mahallinden yeni görev mahalline atanan memur veya hizmetlinin eşine yer değiştirme masrafı, kilometre tazminatı, yani sondaki o yüzde beşlik olay, onun yarısı ödenmektedir. Bu çok önemli, sınavlarda soruluyor. Yurt için bir daha tekrar edelim. Kendisi için yirmi katı, aile fertleri için on katı ama kırk katını aşamıyor. Kilometre deniz menzili için yurt içi gündeliğin yüzde beşi hesaplanıyor. E, memur da, eşi de memursa sadece e, e, kendisi tam alıyor, eşi yarısını alıyor bu yüzde beşlik olayı. Ee, İzmir'de müdür yardımcısı olarak beşinci derecede kadroda görev yapan A, Ankara İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne şube müdürü olarak ikinci dereceli kadroya atanıyor. Kişi evli olup beş çocuğu bulunmakta ve eşi de İzmir'de beşinci dereceli kadroda şef olarak çalışmakta. Aynı derecede eş durumundan atanmış. Kendisiyle eşine ödenecek sürekli görev yolculuğunu hesaplayınız diyoruz. Burada verileri veriyoruz. İkinci derecenin yevmiyesi otuz dokuz seksen beş, beşinci derecenin otuz sekiz yetmiş beş, otobüs ücreti İzmir-Ankara arası yetmiş, İzmir-Ankara arası mesafede altı yüz kilometre diye ifade edilir. Şimdi burada çözüme geçecek olursak, kişi kendisi için birinci otobüs ücretini alacak değil mi? Yol gündeliğini alacak. O gün için bir günlük yol gündeliğini. Sonra yer değiştirme giderlerine geldik değil mi? Ee, sabit unsuru neydi? Bunun yirmi katıydı değil mi? otuz dokuz seksen beş çarpı yirmi yedi yüz doksan yedi lira. Değişken unsuru otuz dokuz seksen beş çarpı kilometre altı yüz çarpı yüzde beşi, bu da onun C şey, değişken unsuruydu. Kendisi için iki bin yüz iki lira otuz beş kuruş alıyor değil mi? Doğru. Aile fertlerinden her biri için bir defa yol giderinde bir sorun yok. beş ile çarparız. yetmiş çarpı beş otobüs ücreti. Gündeliği beş çocuk için gündelik alır mı? Alır. Ee, sabit unsuru da dikkat edeceğimiz husus e, kırk katını geçemediği için, yani beş çocuk da olsa kırk katı yapacak. E, ve otuz dokuz seksen beş çarpı on çarpı dört diyoruz ve toplam iki bin yüz kırk üç nokta yirmi beş alıyor. Şimdi e, e, memur olan eşi için ise ne olacak? Ona bakalım. dört bin iki yüz kırk beş altmış lira alıyor. Eş için ise yol giderini yine alıyor yetmiş lira. Yol günde, gündeliğini alıyor. Yer değiştirme gideri olarak ise sabit unsur kendisi için yirmi katını alıyor. Değişken unsur yevmiye çarpı kilometre yüzde beşin yarısını alıyor. O da bin dört yüz altmış beş lira olmuş oluyor.
Peki yurt dışında yer değiştirme masrafı nasıl oluyor? Yine bunda da kendisi için yurt dışı gündeliğinin yirmi katı arkadaşlar. Harcırah müstahak aile fertlerinin her biri için burada sekiz kat, toplam otuz iki kartı aşamıyor arkadaşlar. Her kilometre deniz mili başına yalnız kendisi için yurt dışı gündeliğinin binde yedisi. Orada yüzde beşti, burada binde yedisi. Burada önemli bir husus var. Yabancı ülkelerden dönüşlerde bu sefer yer değiştirme masrafı, kilometre tazminatı dediğimiz, aynı şehirde ikamet eden her ikisi de memur ve hizmetli olan eşlerden yalnız birisi için hesaplanıp ödeniyor. Dönüşlerde yalnız, giderken değil, dönüşlerde sadece biri için hesaplanıyor. Memuriyet mahalli dahilinde seyyar olarak vazife gören memur ve hizmetlerden bahsedecek olursak, memuriyet mahalli dahilinde seyyar olarak vazife gören tahsildar, yoklama memuru, muhtemet, veznedar, e, satın alma memuru, tebliğ memuru veya evrak dağıtıcısı, takip memuru, mübaşir gibi e, memur ve hizmetlere e, gündelik ve yol masrafı verilmez. Bu gibilere ne yapılıyor? Kurumlarıyla işletilen taşıtlara ilişkin seyahat e, belgesi veriliyor. Yani kurumların fotoğrafı birer kart veriliyor. Bu kartların kimlere, hangi taşıtlar için, hangi şartlarda verileceği İçişleri, Maliye ve Ulaştırma Bakanlıklarınca tespit olunuyor. Harcırah peşin olarak veriliyor. Gerekli durumlarda yetecek kadar avans verilir. Geçici veya sürekli görev yerine on beş gün içerisinde hareket edilmemesi durumunda alınan para iade edilmek zorunda. Geçici görevlendirmelerde avans alınmış ise görev sona erdikten sonra altını çiziyor sınavlarda sorulur. Bir ay içerisinde mahsup işlemi yapılmak zorunda. Harcırah Kanunu kapsamında yapılan ödemeler için borç e, ödemeler için borç ödemeler borç için haciz edilemiyor, haciz yapılamıyor. Harcırah hizmetin taalluk ettiği, yani hizmetin ilgili olduğu kurum bütçesinden ödeniyor. Harcırah ödemelerinde beyan esas. Emekli olanlara tazminat adı altında matbu bir ödeme yapılıyor. Harcırah alabilmek için hak düşürücü süre, bu dönemde altı aylık süre, çeşitli hallerin meydana geldiği tarihten itibaren altı aydır arkadaşlar. Eğer yanlış beyanname vermişsek, beyan esas demiştik. Harcırah kanununa göre tahakkuk edecek olan harcırah bedelinin miktarını artıracak şekilde maddi hatalar hariç yanlış beyanname verenler hakkında maddi hatalar dışında ilgili mevzuatı gereğince işlenen suçun mahiyet ve kapsamına göre rütbe ve sınıf tenzili veya e, ihraç e, cezalarından herhangi biri uygulanıyor. E, ve yanlış beyan ile alınan fazla harcırah altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacaklı tahsil usulü kanununa göre e, tahsil olunuyor. Burada biz kademe ilerlemesi durdurma cezası alıyor yani bize göre de.
E, suçlu hakkında idarece verilen kararlar cezai tatbik takibata mani olmayıp bu gibiler hakkında ayrıca hukuku amme davası, e, kamu davası açılıyor. İkame ve kanun tatbikatı icra oluyor. Harcırahın ödenmesi ve harcırah avanslarının mahsubu aksi sabit oluncaya kadar memurun beyanına itibar edilmek zorunda. Burada bir geçici görev hesaplaması var ama bunun detayına girmeyeceğim. Ee, burada ne demiştik? <clears throat> Bir defa e, orada kaldığı süreler için ne alıyordu? E, yevmiye alıyordu, e, yol ücreti alıyordu, kalma yeri parası alıyordu. E, bunun gibi hususlar var söz konusu. E, Harcırah Kanunu, Bütçe Kanunu'nun H cetveline göre e, belli, belli ediliyor demiştik. Buraya kadar anlatacaklarımızdan sonra birkaç şey daha ilave edelim. Ee, bu kanunla ilgili olarak ifade ederken şöyle bir başa doğru dönecek olursak, ee, arkadaşlar burada tabii ne önemli onu da söyleyelim. Ee, memuriyet mahali tarifi de önemli. Memuriyet mahali memur ve hizmetlinin asıl görevli olduğu veya ikametgahının bulunduğu şehir. Memuriyet mahali dışına içine hikayesinde bunu anlayacağız. Asıl görevli olduğu veya ikametgahının bulunduğu şehir belediye sınırlarını e, kapsamaktadır ifadesi yer almakta. Yine burada dikkat edeceğimiz birkaç husus daha var. Onlara da genel bilgi olarak değinmek istiyorum. Ee, <clears throat> şimdi e, burada e, sunumlarda hani çok önemli olmadığı için dikkat, atlamak suretiyle geçtik. Ee, mesela bu harcırahta biz eğer ki uçak kiralamak suretiyle yapılabilmesi ve uçakta e, katılabilmesi için seyahatin yurt içinde olması lazım. Ve bu seyahate ilgili bakanın veya yabancı misafir bakanın bizzat katılması halinde uçak kiralamak suretiyle e, harcırah yevmiye alınabilir arkadaşlar. E, bir de burada e, henüz rütbe almamış askeri öğrencilere ilgili olarak e, öğrencilerin resmi davet ve e, nedeniyle yurt dışında bulundukları sürece kendilerine teğmen rütbesindeki yurt dışı gündeliği ödenebiliyor. Bunu da ifade edelim. Bu da belki sorulabilir. Yine size söyleyeceğim, ifade edeceğim kanunda dikkat çeken e, durumlardan bir tanesi de yani yurt içi ve dışı spor temaslarında e, ne demiştik? Milli spor, milli ve resmi spor temasları dolayısıyla seyahat edecek sporcu ve idarecilere ait yol masrafları, e, yevmiyeleri Cumhurbaşkanlığınca belirleniyor arkadaşlar. Bu önemli bir husus. E, yine bir önemli bir olay daha, onu söyleyelim.
E, artırımlı yevmiye dediğimiz yevmiye otuz üçüncü maddeye göre devlet tiyatroları, devlet opera balesi, genel müdürlükleriyle Genel Cumhurbaşkanlığı Devlet Senfoni Orkestrası, Oda Orkestraları, Devlet Türk Halk Müziği Korosu, Klasik Türk Müziği Korosu, Çok Sesli Müzik Korosu, Devlet Halk Dansları toplu tarafından düzenlenecek yurt içi sanat faaliyetlerine münferiden veya topluca katılanlara, sanatçılara, diğer görevlere kanunlarına göre kurumlarınca karşılanan seyahat ve ikamet giderlerine ilave olarak, burası önemli, ikinci derece kadrolu memurlar için tespit olunan gündelik miktarının iki katı da ayrıca ödeniyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Eskiden bu kalma yeri ile ilgili on günlük bir sınırlama söz konusuydu. Kalma yerinin on günlük sınırlama kaldırıldı arkadaşlar. Bunu da bilmenizde yarar var. Yine şöyle ifade edeceğim şeylerden atladığınız bir durum var mı? Buna bakıyorum. Hepsini söylemişiz. Evet, kadeleme ilerlemesi unutulma cezası aldığını söyledik. Onun dışında da başka da öyle ifade edeceğimiz bir şey yok. Ee, hepinize başarılar. Ee, kolay gelsin. İyi günler.